Evet abi, Crusader Kings üç Oğuzlar serisinde en son nerede kalmıştık? En son ülkeyi bölünmekten bayağı bir kurtarmıştık. Tabi kurtarırken elli beş yaşına geldik. Çok da bir büyüme gerçekleştirmedik. Hatta biraz küçüldük şuradaki Muyun Kum mudur nedir? Bunlar tarafından küçültüldük. Hazarya'ya saldırmıştım, onları yenememiştim. Orada da bayağı bir ağladım. Yani bayağı ağladım artık yani. Daha da fazla ağlamam diyordum. İyice <laughs> ağladım falan diyormuşum. Adamların ordusu falan yok çünkü ya. Neyse, bunlara dalacağım tekrar. Bunlara yenilmemin sebebi şuymuş. Yani ilk sebep şuydu. Teşekkür ederim bu arada, yani yorumlarda yazdığınız için sebepleri ben de bu şekilde öğrenebiliyorum. Ordum ölüyordu abi, yani ikmalsizlikten ölüyorlardı. Ben de onları topraklarda gezdiriyordum hani yemek bulsunlar diye. Meğerse çok kalabalıkmışım yani. Çok kalabalık olduğum için o üzerinde bulunduğum toprak da bana yetmiyormuş. Yani orduyu ikiye bölmem gerekiyormuş. Ordum bu yüzden benim durmadan ölüyordu. Bayağı bir öldüler yani. Şimdi tekrar bir toparlanmalarını bekleyeceğim. Bir de ben bunları ele geçirememiştim. Hani diyordum ya abi bunlar beni hiç ele geçirmedi, beni hiç yenmediler, nasıl kazanıyorlar diye. Onun olayı da şöyle oluyormuş. Şimdi ben bunlara nereye alacağım demiştim bunlardan? İlteriş miydi? İtil. Ha, ben bunlardan şurayı alacağım demiştim ya. Şimdi ben burayı alacağım dediğim zaman buraları kuşatmam gerekiyor doğal olarak. Çünkü orayı alacağım dediğim ben. Oraları kuşatamayınca da bunlar avantajlı konumda oluyorlar. Yani hani buraları alacaktın, alamadın. Şu anda biz kazanan tarafız oluyor doğal olarak. O yüzden de yüzde yavaş yavaş artıyor. Birkaç yer ele geçirince iyice artıyor tabii. Yani bir yerde bir iddiada bulunuyorsan oraları kuşatman gerekiyor ki yüzde de sen öne geç. Onun mevzusu da böyleymiş. Teşekkür ederim yorumlar için. Varsa bir yanlışımız, eksiğimiz bunu da yazarsınız. Ama yine de bence iyi bir toparlandık ülke olarak. Prestijim tabii çok kötü durumda çünkü hanımlardan dolayı, yani bir hanım aldık. Bize ihanet eden biriyle aldattı beni. Onu kovmak zorunda kaldım yani şuraya bir yere gitti sanırım, boşanmıştık onunla. Ondan sonra bir hanım daha aldık. O da saraydaki herkesi öldüren psikopat manyağın teki çıktı. O yüzden şu anda hanımsızım, bir tane de oğlum var Togay diye. Togay'ım da dahi bu arada ya. Yani bu bizim genlerde bir tutacak bir şeyler var da bir türlü beceremedik daha yani o atılımı gerçekleştiremedik. Bizans da bayağı büyümüş ya. Harbi büyümüş ha. Selamlar benim etkileyici süzerenim diyor. Güzel, bununla bir gidelim. Şu ordumun bir kendine gelmesi lazım. Onu bekliyorum. Prestijimin artması lazım. Ben onu bekliyorum. Prestij için av mav düzenleyebilirim ya. Param çok. Şu ziyafetten bir kar edeyim de ben. Durduk yere stres kazandım abi. Aylık bir prestijim artacakmış. beş yıl boyunca güzel artsın. Prestij bayağı lazım bana. Şimdi seçilebilir yetenek de üç tane de gelmiş ya. Bu bildirim olarak geliyordu. Şu an bildirim olarak gelmiyor. Ben anlamıyorum ne zaman şey olacağım. Her şövalye başına prestij yüzde iki artsın diyor. Güzel abi. Bak bunlar iyi prestij veriyorlar bana. Şu an prestijim on nokta dokuza çıktı. Konseyimde bir eksiklikler var. Çok fazla düklük oluşturdum ya, artık kendi vasalım kalmadı ha. Çok fazla düklüğüm olduğu için atayacak vasal bulamıyoruz. Bakayım bekleyen vasal var mı? Ünvan daha oluşturamam yani. Kusura bakma da. Baksana abi vasal. Ha dört tane varmış lan, <laughs> tamam. Yalan söylemiş. Diplomasi olan bu var abi. Yüce Şef Kopulç diye birisi var. Bu adamın Maraşelliği iyi olan kim var? Bu varmış. Bunun da iyi aslında. Dur bakayım. Aa, arkamda bir örgütleşme kuruluyor abi. Saltuk İskenderoğlu, seni buraya atayım ben ya. Şuraya da şu eksi elli sekiz olduğumu atayım. Bunlarla bir artıya geçeyim. Ya bu adamı da bak Şunu da buna hediye göndereyim ben. O düşsün birazcık. Bunu da etkileyeyim abi. Bu şekilde vasallarla ilgili birkaç sorunu çözelim. Örgütleşmede kim var? Alp Dilekoğlu, sen bana niye örgütleşiyorsun? Kime kanlı ünvanını istiyormuş. Oğuzhanlı ünvanını isteyen de burada Sevilay var. Zor paşam ya. Zor, ben şu anda iyi durumdayım yani. İhtişam göstergesi diyor. yüz elli beş altın kaybet diyor. Ama prestijin artsın aylık, diplomasının artsın diyor. Güzelmiş. Onu ver abi, altın kaybedeyim ben, önemli değil. Hatta şu kararlardan av düzenleyeyim ya. seksen altın aldım. Altın istemiyorum abi, ben prestij istiyorum ya. Sağlam bir hayvan öldüreyim de bana prestij ver. yüz elli prestij aldım, güzel. Şu tutsak için de fidye iste. Ulan parayı basıyoruz yemin ediyorum var ya. Şimdi mesela bu yanımdaki ufak tefek devletlere din üzerinden mi savaş ilan ediyordum ben? Aynen. Bunlara bir çökebilirim ya. Diyeceğim bunun yedi bin iki yüz askeri senin ne askerin nereden? Abi nasıl yedi bin askerin var ya? Yok ki. Yanlış tarafa mı bak? Aa, bir tane müttefik var, onda az askeri var ha. Bu nereden geliyor bunun şeyi? Sen bir yerin devamı mısın? Anlamadım ki bu kim abi. Kıpçaklar var. Kıpçaklar. Kıpçaklara da din üzerinden savaş ilan edebilirim ama bunların da iyi ordusu varmış. Benim ordu biraz kendine gelsin ya. Savaştırmayı bilmedik, orada bir hata ettik. Tam davetini kabul edeyim. Ülkede savaş yok, bir şey yok diye herkes ziyafet vermeye başladı ha. İyice lale devrine gireceğiz şimdi. Kızıştırayım ülkeyi. Aşırı da yetenekli değilim ha. Vallahi bak yani çok yetenekli bir çar değilim. Dahi maim bir sürü özelliğim var ama oğlum benden iyi olabilir. Eşim de yok şimdi. Evleneyim evleneyim de şimdi erkek çocuğum falan olur. Ülke bölünsün istemiyorum. Zaten elli altı yaşındayım. O yüzden belki evlenmeden devam edebilirim ya. Hanımlardan yüzümüz hiç gülmedi ki ağam. Şimdi bu adamların gücü nedir? Bu adamların bir gücü yok, bir şey yok abi. Ordumu da şuradan görüyormuşum. Aynen bak, toplanma noktalarını da buradan seçiyormuşum. Onu da cahil cahil böyle yakınlaşıp etrafta arıyordum ruh hastası gibi. Tehlikeli örgütleşmeler çok tehlikeli durmuyorlar ya. yüzde beş altılar falan yani, öyle şeyler olur. Yüce Şef Batuhan, bana karşı niye görüş kaybettin sen? Eksi otuz yedik seninle. Tamam ya, ordum on iki bin kişi oluyormuş zaten. Şu anda da gayet iyi durumda. Prestijim de kendine geliyor gibi. Cömert süzeren etkisine sahip ol diyor. Yani vasal görüşleri artıyor. Vergi düşüyor da çok önemli değil. Tamam, vasal görüşleri artsın abi. Vasal görüşleri önemli şu anda. Her zaman önemli de. Beni hedefleyen bir örgütleşme dağılmış. Güzel. Birilerini etkilemişim. Güzel. Ben buraya bir savaş ilan ederim abi. Durumum şu anda fena değil. Bunlar da güçsüz bir durumda. Düklük fethi dersem adamın tamamını alıyor. İyiymiş, iyiymiş. Ordular toplansın. Ordular burada toplandılar ama olur. Toplanın bakayım. Artık sizi aşırı büyütmeyeceğim. Zaten gayet büyük durumda duruyorsunuz. Haydi gelin bakayım. Köylüler bana isyan ettiler. Nerede isyan ettiler? Şurada. O zaman şu ordu sen tarafa kaysana ya. Ben burayı diğer ordularla alırım zaten. Bak prestijim tam kendine geliyordu. Güneş eşit olmuş. Güneşim. Büyüdün yavrum. Bir daha oğlum olursa adını unutmayayım, Tuğtekin koyacağım. Togay çalışkan özelliği mi kazansın diyor, yoksa çalışkan özelliğini kaybetsin, cömert özelliği mi kazansın? Aylık geliri bayağı düşüyor ya. Diplomasi artıyor. Bunda da idaresi artıyor. Diplomasi her şey artıyor abi, çalışkan olsun. Kendimi strese sokunca dedim herhalde daha avantajlı bir şey verecek bana ama yok. Köylüleri bir keseceğim şimdi, sonra buraya gideceğim. Bunlar bana saldırmıyor bile yani. Bekliyorlar. Evden uzakta diyor. Tamam yavrum, dinini değiştir gel. Şakşakçı diyor. Etkileme planım ilerleme kazansın abi. kırk altın verdim. Vasalımı etkiliyordum ya, o planım ilerleme kazandı. Köylüler benim gelişimi görünce korkup silah bıraktılar. Yapmayın yavrum, yapmayın. Bak sonra idam ediliyorsunuz ya. Tamam. Şimdi Sen gel şuraya kuşat. Bu burada ordu var değil mi? Tamam. Ordunun başında biri var yani. Sen buraya ilerle. Bütün ordularımın başında birileri var abi. Güzel. Sen de buraya gel. Orada ölecekler diyor ama ya. Orada ikmal noktası yok diyor herhalde. Üçünüz bir buraya gelin o zaman başta. Orada bizimki ilk başta karşıladı. Dahil olanlarla beraber kazandık. Çok biriktiniz ama çok birikmeyin orada. Bazıları şuraya gitsin. Bir tanesi de buraya gitsin. Ya hızlıca kuşatalım buranın şehirlerini diye uğraşıyorum ben. Bir de başkasıyla falan savaşıyorlar orada. Anlamadım yani ne yapıyorlar. Hızlıca bitirelim. Farklı farklı yerlere kuşatmak da iyi oluyor. Hatta sen başkente yürü. yüzde altmış oldu zaten. Burayı tamamen yutacağım ya. Bunlar bana geçen bölüm bayağı bir uğraştırmıştı beni. Bu bölüm bir anda yutuyorum herhalde bunları. Raplere dayatabiliyor muyuz abi? Tamam. Ne yaptım ulan ben? Ha, kabul etmiyorlar, tamam. Ben hangi savaş kazandım oğlum o zaman? Aşağılık Han Fatih mi? Tövbe yarabbim, ne biçim konuşuyorsun ya? Terbiyesiz adam. Togay Reşit olmuş. Servet mimarı özelliği kaz. Alt, artı altı idare mi? İdare yaşam tarzı tecrübesi yüzde otuz artacakmış. Togay iyisin Togay. Yuttum abi bu adamı. Böyle lök diye yuttum geçtim adama. Orduları bir terhis edeyim o zaman. Şimdi fazladan yer yönetiyorum ben. Farkındayım. Şu şehre bir bakayım. Bu şehir dolu abi. Bu şehri vermeyeceğim. Şurası boş olabilir diyecektim. Buraya da bir şeyler yapmışlar. Artık bütün şehirlere bir şeyler yapılmış herhalde. Tamam, buraları vereyim birine ya. Buralar zaten başka bir adamdı abi. Nasıl oluyor böyle bir şey? Burası bende. Burası başkasında. Nasıl lan? Burası da bana geçmiş. Şurası da bende. Burayı ben vereyim. Togay'ıma mı versem buraları ya? Togay'ıma vermeyeceğim ya. Mahmut Avar. Burayı sana veriyorum. Mahmut Avar zaten buraların şeyi değil değil mi? Bir tane daha yeri vermem gerekiyor. Burayı da vereyim. Danişment İnanoğlu. Ya çok fazla da bölmek istemiyorum. Bir sürü vasal oluyor sonra. Seçilebilir yetenek diyor. Boş konsey koltuğu diyor. Bekar varis diyor. Evet. Seçilebilir yeteneklerden şunu açalım. Sonra ünvan oluşturdan şu Aral Düklüğünü bir oluşturalım. Ünvanı oluştur abi. Çocuğumda oluştursam aslında daha iyi olabilirdi. Şimdi burayı kime vereceğim? Burayı konseyimden Yüce Şef Saltuk'a vermek istiyorum abi. İsim yazamıyor muyuz buraya? Saltuk. Yüce Şef Saltuk yok. İsim yazın. Araki bulasın şimdi. Bunun neydi abi bunun özelliği, bu adamın özelliği? on dört askeriyesi var, tamam. Bunları bulmanın kolay bir yolu var mı bilmiyorum. Ben şöyle şuradan buluyorum ya. Bak bu adama burayı vereceğim. Al bakalım. Burası senin olsun. Konseyimde casus başlığı boşmuş. Oraya Alp Yürek Dilekoğlu. Buraya seni vereyim. Sonra sen kontrolümü arttır. Bak buralarda kontrolüm çok düşük. Oralar isyan edebilir ama oradan önce şu ülkemizin diğer kısımlarını arttırabiliriz mesela burayı. Tamam ya. Harbi fena gitmiyoruz ha. Yeniden bir toparlandık. Yeniden bir güçlendik. Altımda benim Givi diye bir yer var. Oo, bunlar tertemiz savaştan yeni çıkmış bir yere benziyor abi. Hocam şimdi şunu var ya, toplanma noktasını şurayı seçebilir misin sen? Toplanma noktası buradaymış. İki kere basınca üstüne gidiyor abi. Bunu al buradan. Şu Givilerin yakınına şuraya koy. Benim ordum da iyi durumda. Arttırılabilir biraz da. Bu arada ben bu neymiş ya? Şuradan nereden gelişiyorum abi şu anda? Açılan bir şeyler var mı? Benim ağırlık verdiğim ne var şu anda? Savaş sebebine ağırlık veriyorum galiba. Peki. Şimdi siz Harezmi misiniz hocam? Siz Taciksiniz. Bunlar Türk olmuyordu galiba. Düklük fethi dersem eğer şurayı alabiliyorum. Ya da burayı alabiliyorum. Yani benim ülkeme şuralar, bu ikisi de olur aslında ya. yüz seksen sekiz prestij vereceğim ama. Hiç ordun yok be kardeş.
Fırsat geri tepilmez yani. O adam başkentini mi alıyorum bir de? Orduları topla bakayım. Alacağımı iddia ettiğim yere ben bir geleyim abi. Böyle bir iddiada bulunduysak alırız orayı yani. Sen de şuralara gel. Buralarda başka şehir mehir yok mu abi? Şuraya gel. Sen kardeşim buraya gel. Sen de buraya gel. Siz çölde falan mı kuruldunuz lan? Ne yaptınız? Destan yazdır kararını alabilirsin diyor. Bu neymiş ya? Altın karşılığı prestij kazanabiliyormuşum bununla. Ha, güzelmiş. Kararlarda mı peki o? Destan yazdır diye bir şey geldi mi şimdi buraya? Aa, harbiden geldi ha. yüz elli prestij kazanıyorum seksen altın karşılığında. Yazdır abi gitsin o zaman. Oo. İpek destan yazmaya başlayacak diyor. yüz altmış altın kaybedecekmiş. Mükemmel destan olasılığı belli değil diyor. Bunda düşük mesela. Daha az altın verirse. Bunda direkt yetmiş beş alıyorum. Abi yüz altmış ver ya. Bilmiyorum, bilmiyorum niye o kadar para kaybettirdim kendime ama. İhtişam dindarlık diyor da ben prestij kazanayım. Önemli bir kişiyi esir almışım. Olur öyle şeyler. Onlar da çok takılmasın. Çalışmalar devam ediyor. Siz oğlum yürüsenize lan. yüz elli prestij kazanacakmışım. Ha, yüzde seksen ihtimalle kazanacakmışım o prestiji, kazandım zaten. Güzel. Buraları ele geçiriyorum. Tamam, bir destan yazdırdık diye de bu kadar üstümüze gelme ya. yetmiş beş prestije yüz dindarlık mı diyor da yok. yüz elli prestij alayım direkt. Çözülmüş bir lanet diyor. Biri daha öldü abi, güzel. Harbi iyi oldu ya. Hocam sen şimdi oradan çık şuraya gel. Sen oradan kuşatılmıyor galiba. Şuraya gel. Kuşatmalara bir oturalım. Şu savaşı bir bitirelim. yüzde seksen üç olmuş zaten. İlham kaynağı diyor. beş yüz askeri yaşam tecrübesi kazanacaksın. Avantaj sağlayacaksın diyor kendine. Avantajı alayım abi. Evet şimdi bu adam ben etkiliyordum. Artı seksen ikiye gelmiş zaten. Tamam ya. Harika abi, doksan bire kadar çıktı. Hocam oradan da kuşatılmıyor orası. Şuraya geç bakayım. Sen şuraya gel ya. Buradan kuşatacaksın herhalde. yüz elli prestij daha kazandım abi. Ulan ne destanmış lan. Bir yazdırdım. Anasını satayım prestij uçtu gitti ha. Daha önce bileydik ya bunu. Çözülmüş lanet diyor. Güzel. Biri daha öldü. Oradan da bir kendime geldim. yüzde yüz oldu abi. Tertemiz. Buraya da çöküverdim. Buraya da çöktüm, iyi oldu. Sağlam büyüyoruz yalnız ya. Sağlam büyüyorum, öldüğümde sıkıntı olacak yani. Dağılacak yine. Orduları bir terhis et. Bu da böyledir ama yani. Yanımdaki ufak devletleri yutarsın yutarsın. Ondan sonra sadece büyük devletlerle bir sınırın olur. Oradan sonra artık büyüme durur ülkelerde. Mesela Osmanlı onu iki kere yardığı için çok büyük bir devlet haline geldi. Biz de onu önce Hazarya'ya sonra Bizans'a karşı yarıp buraların hepsinin hakim olmaya çalışacağız. Bayağı bir zor olacak ama ne yapalım işte. Şansölye'ye de seni atıyorum kardeşim. Eşim yok hala. Büyük limitin üzerindeyim, evet. Örgütleşmelerin hepsi dağılmış zaten. Tamam, güzel. Kendi vasallarımdan Yüce Şef Batuhan var mesela. Abi bu adamın idaresi dört lan. Senin kaçtı? Senin de altıymış abi. İkiniz yer değişin bari ya. Bunun şeyi on dokuz. Diplomasisi. Bunun da idaresi altı. Bunun idaresi on altı abi. Entrikası da on altı. Savaşçılığı da yirmi üç. Senin entrikan kaç? Kimse adam gibi kendi yerinde değil ya. Kimse kendi işini yapmıyor ya. Yemin ediyorum Milli Eğitim Bakanlığı almışım, Sağlık Bakanı yapmışım gibi hissediyorum. Abi buraları, buraların iki tane toprağını birine vermem lazım. Bazıları mesela şu kontta kalmış abi. Bu kontta bu niye kaldı bilmiyorum. Bunun vasalları falan da var. Bu niye kaldı abi bu adamda? Baksana hep düşmanlarımda kalmış buralar. Bunlar bana isyan edecek yani. Burası var. Burayı birine vereyim mi? Vali Selim var diyor burada. Şurayı ver abi mesela. Ya oğlum Togay'a veresim var da Togay'ın da idaresi coştu gitti be. Togay ölür mü ölür şimdi ben buraya verdim diyor, sarayda otursun. Alaka diyor. Alaka olarak Vasalları seçebiliyor muyuz abi? Buraları Yüce Şef Batuhan'a vereyim ya. Al Yüce Şef Batuhan. Senin olsun burası. Kimin ne kadar toprağı var onu da bilmediğim için burayı da Yüce Şef Batuhan'a vereceğim. Bir gün biri bana bir isyan edecek var ya, yamulacağım gideceğim ha. Ünvanlar oluşturulabilir diyor bak. Şuranın ünvanını oluşturayım abi. Buranın dükülüğü oluşsun. Tamam, burayı da işte zaten iki toprağına verdiğim Yüce Şef Batuhan var ya, ona vereyim. İyice bir coşacak kendisi ama. Bir coştun gittin değil mi? dört bin askerin var lan. Nasıl dört bin askerin var? Kendi iki bin askeri varmış. Bir de müttefiği varmış. Nereden müttefiği varsa. Davetini kabul edeyim kardeş. Tertemiz durmadan stres kaybettim, geçtim buraya. Miras satırları mı? He. Ya ne diyor? Ver ya. Adamla ilişkim düştü abi. Şu anda iyi. Bayağı büyüdüm ya. <laughs> Sen yani harbi büyüdük. Yutu yutu verince etrafı. Mesela sen kardeşim. Senin askeri gücün şu an ne durumda? Senin bir askeri gücün var da benimle yarışamaz da uğraştırır beni ya. Bunlara savaş açamıyorum şimdi. Evet. Hazarya'yı açabiliyor muyum? Hazarya'yı açabiliyorum. Hazarya'yı geri alsam mı acaba ya? Bunlar da biraz büyümüş ama. Tahiriler var burada. Tahiriler sizin gücünüzde. Sizin bir gücünüz yok. Size ben düklük fethi desem şuranın tamamını yutabiliyorum. Prestij karşılığında. İyice büyüyorum da buralar çok karışık ya. Kumanlar, Karluklar falan bu Türkleri birleştiresim var. altmış bir yaşına geldim. Yakındır ölürüm ben ya. Oğlumun idaresi falan çok iyi. Oğluma bir eş bulayım ben. Varsa şöyle ırsi özelliği olan dahi biri. Çünkü çocuklar o zaman paso dahi dahi çıkıyor yani. Güzel oluyor. Zeki birisi var. Her şeyde de yardımcı olabilir gibi duruyor. Karlukmuş hem de kendisi. Eksi prestij diyemeyiz galiba. Bir zeki daha var da bir Hintli abi. Hintliler iyi olmuyor ya. Hintliler saraydakileri diğer insanları öldürüyorlar. Bir Hintli genellemesi yaptım ırkçılık gibi ama maalesef öyle. Oğuz var. on bir yaşındaymış ama. Dahi yok zaten ya. Bir de çok yaşlılar falan var. Şuradaki iyi abi, şu Karluk olan. İkisi de prestij kazanıyor. Çok iyi abi. Evlenin bakalım. Ben evli değilim abi. Yapacak bir şey yok. Ben Ben evli değilim. Tutsaklar için bir fidye isteyeyim. Param tekrar bini görecek mi abi? Gördü. Rahat gördü hem de. Kıpçaklar. Kıpçaklar. Sizin ittifakınız bir dağılmış galiba. Ben size bir yapıştırmayayım mı o zaman? Yapıştırırım tabii ki. Ordumdan. Burası neredeydi? Şunu al abi. Şuraya koy. Burada oluşsun ordular. on sekiz tane bahadırım var ya. Ulan ne güçlüyüm ya. <laughs> Saçma sapan. Çok güçlüyüm ama ya. Kıpçaklar sizden düklük fethi diyerek of vallahi lök diye alınacak yere direkt bana gösterdiğin için teşekkür ederim oyun. Ben buraya bir yapıştırayım. Senin paran bile yok. Prestij de gitmiyor ya, güzel oluyor. Tüm orduları bir topla. Bir de bak şunu görmek istiyorum. Orduların birinin başında eğer benim oğlum falan varsa onu alayım oradan abi. Ben de yokum, oğlum da yok. Tamam. Şimdi bu adamın bir sağlam bir ordusu var bir yerde de nerede var acaba? Şuraya bir hareket edin ama civarda takılın. Tamam mı? Bir arada durun. Farklı toprak parçalarına gidin ama beraber olun hani. Her an bir yerden dört bin kişi gelirse birleşebilirsiniz diye. Korku ya da sadakat. C- cömert üzerine olayım ya. Çok önemli değil. Şimdi sen de kardeşim şuraya geliver. Sen de ona destek için şuraya gel. Orada ölüyorsun ama sen niye ölüyorsan şuraya gel o zaman. Orayı bir kuşat. Sen de şuraya gel. Nerede abi bu adamın ordusu? Aa bak orada bizimki bir ordusunu yakalayıp kesti. Güzel. Bir daha yakaladı, bir daha kesti galiba. Güzel. Başkente yürü abi. Buralar hep kuşatılıyor zaten. Çok güzel. Tertemiz şu anda. Hızlı bir zafere doğru gidiyoruz. Sen orayı kuşattın mı abi? Şuraya gel o zaman. Sen de burayı kuşattın mı abi? Tam bu askerlerin bölünme olayı falan bayağı iyi oldu ya. Bunu öğrenmiş olmam yani. Şuraya gel abi. Of, dört bin kişi oldu bu bir yerde.
Şu anda büyük bir ordu geliyor. O yüzden sen ilk kime dalar bu? Şuna dalabilir. Şuraya gelsene. Bakayım kime dalacak. Buna da dalabilir. Sen buraya gel. Sen de şuna desteğe gel. Şimdi sağlam biriktiler. Vali ile arkadaş oldum dur ama. Buraya yürüyecekler şimdi. yüzde kırktayız ya biz. Abi şuraya gel. Şunları sen bir yakala. Sen de şuraya gel. Burada büyük bir savaş kopacak. Orada bir savaş kopuyor. Biz kaybediyoruz abi. Hemen şuradan desteğe gel. Desteğe gel. Biz kaybetmeden desteğe gel. Abi ya yetişemedim o desteğe, o yüzden kaybettik. Şeye yetişemedim. dört bine düşmüşlerdi. Tam yenildi, bir anda yedi bine çıktılar tekrar. Şimdi kovalıyorlar beni tabi de önemli değil o kadar ya. Sen, sen desteği nereden buldun abi? Şimdi sen şuraya gelsene, bir ayrılın siz. Tekrar bir birikin abi. Önemli değil kaybetmemiz. Daha sakin bir şekilde ilerliyoruz. İlerliyoruz. Paralı asker alıyoruz ki işler daha rahat ilerlesin. Daha güçlü olalım. Onu biliyordum. Çok böldüğüm zaman da az düşürebileceklerini biliyordum. Beraber ilerleyeyim dedim ama yemedi. Yemedi yani. dört yüz kırk yediye çok sağlam bir ordu veririm diyor. Zaten daha ucuzu yok abi. O yüzden o da gelsin hadi. Şimdi yeniden gidelim. Burada tekrar bir güçlenmiş ya bunlar abi. Bunların gücünü benim bir kırmam lazım. O yüzden ben şuraya bir geleyim. Onları kuşatmaları kaldırmadan. Benim ordumla... Of. Çok ordum var. Ölecekler şimdi ya. Abi şu anda hepsi o tarafa doğru hareketleniyorlar. Yakaladım, kestim. Yakaladım, bir daha kestim. Tamam, savaş bitti artık ya. Şimdi şuralara gidin. Yok oğlum sen değil. Sen de şuraya gideceksin. Oğlum hepiniz değil lan. Ruh hastası mısınız siz? Niye beraber hareket ediyorsun? Yavrum benim. Sen. Sen şuraya git. Bir arada durmayın yani, anladın? Heh, kuşatın şuraları. Bak kaybeder gibi olduk, hemen toparladık tekrar, görüyor musun? İyi oldu yani. yüzde seksen bire kadar çıktı. Şuraya gel. Oradan kuşatılmıyor orası abim. Şuraya gel. Kuşat buraları. yüzde yüz oldu, güzel. Önemli birilerini de esir almışım. Arkamda örgütleşme yok. Onlar köylü onlar. Şu yüzde yüzü taleplere bir zorla kabul ettir. Tertemiz. Bana da geçmedi burası. Bak burası bu adamda kaldı mesela. Bu adamın ünvanını feshedebiliyorum ama değil mi? Tiranlık mı kazanacağım abi bu adamın ünvanını feshedersin? Yani şuranın şefliğini, ama bunlar bana tiranlık kazandırıyor işte. Ele geçirdim adamı, peki idam edersem tüm vasallarla on görüş kaybediyorum. Ya herhalde savaşı bitirdim ya. Talepleri ama talepleri dayattıktan sonra da yapılıyordu ya bu. Ama herifle ben niye artı seksen beşim lan? Neyse önemli değil abi. Kiminle savaştayım ben? Bir de bunlarla mı savaştayım? Bunlar da mı bana saldırmış abi? Yürü. Bunlarla yüzde yüz oldu. Tamam. O orduları ters et. Köylüler bana isyan etti abi. Neredesiniz? Burada isyan ettiler yine. Ya sen kontluk da şurada bir benim kontrolümü arttırsana abi. Kimse kalmamış lan konseyimde. dört kişi bekliyorlar. Şimdi burası bu iyi olan kim var? Şunu atayım buraya. Buraya da Şef Tuğra'yı atayım. Tamam hadi bak. Daha iyi oldu. Şef Alpyürek senin. Senin savaşçılığın iyiydi de. Senin entrikan da bayağı iyi. Ya bunlarla orduları toplamak istemiyorum ya. Bunlarla uğraşmak için de. Ne yapalım, illa toplayacağız. Askerler toplanın. Beni var ya durduk yere. Abi prestijim benim bin yedi yüz oldu lan.
O kadar asker toplattı ki bana durduk yere. Köylüler. Affetmiyorum da, idam ediyorum hepsini de. Abi benim prestijim çok sağlam artmış. Benim şu kararlardan bir şey imzalayabiliyorum değil mi artık ben? Şimdi başkenti geliştir diye bir şey var. Ne vermemi istiyor bu? Bir şey kırk stres vermemi istiyor abi. Yok. Bahadır davet et diyor. Kaç Bahadır'ım var da benim? on sekizde on sekiz abi, ben niye Bahadır davet edeyim? Hak sahiplerini davet edersem hak sahipleri çağrılacak. Bana ne katkısı olacak? Misafir olarak geleceklermiş. Ha, başka yerlerde hak sahibi olanlar geliyor değil mi? Kutsal tarikat kirasını iptal edersem beş yüz dindarlık kaybediyorum. Bunun bana ne katkısı var hiç bilmiyorum ha. Askeriye ve öğrenim istiyorsan diyor ve stres kaybı yaşamak istiyorsan bunu imzala diyor. yüz dindarlık veriyormuşum. Mistik komisyon düzenleyebiliyormuşum abi. Dursun ama dursun. Şu büyük olan şeylerden mesela yeni bir imparatorluk kur. İmparatorluk kuramıyorum mesela abi. Taçlar Hanedanı dediği şeyi de yapamıyorum. Soyu güçlendir var. Güzel karakter grubundan bir özelliğe sahipsiniz. Güçlü karakter. Ha, güzel veya güçlü karakter grubundan biri mi lazımmış? Kanını kutsa diye bir şey var. Onu da yapamıyoruz. Feodal yönetim benimse var. Olmuyor abi. Ben bu kadar prestiji ne yapacağım ya? Güzel kardeşim. Ne olacak bu kadar prestij? Seçilebilir yetenek diyor. Her şöhret başına artı bir diplomasi. Getir abi, diplomasim yirmi oldu. Şöhret seviyesi etkisi yüzde yüz artsın diyor. Onu da getir. Artık bir tane daha geliştiği zaman görkemli bir insan olacağım. Görkemli olduğum zaman da prestijim artacak, askeriyem ve diplomasim artacak. Gayet güzel. Abi burası niye Hazarya oldu? Şurası Hazarya olmuş. Nasıl oldu lan benim toprağımın içindeki bir yer Hazarya'ya dönüştü? Bana ihanet mi etmiş? Bu Hazarya tarafına mı geçmiş? Ya ben bu sebepten dolayı Hazarya'nın İtil bölgesini ele geçirmez miyim peki? Ele geçiririm tabii ki canım, affeder miyim? Kendi kendime meşru bir fırsat yaratmış oldum. O yüzden toplansın ordular demek istiyorum. Kaç yaşına geldim ama altmış altı yaşına geldim. Bu savaş hızlı biter mi diye düşünüyorum. Çünkü ölebilirim. Ölürsem çok büyük sıkıntılar beni bekliyor olabilir. Bizans ne durumda? Bizans benim bir numaralı düşmanım olduğu için arada kontrol ediyorum ya. Ya ben şuralara bir Bizans'la komşu olsam Bizans'ı yavaş yavaş yutarım da. Baksana abi, çünkü yani dünyadaki benim konumuma bak. Ben de bayağı büyüğüm. Asker sayım zaten az beklesem on üç bin altı yüz oluyor. Hazarya'yı yuttuğum zaman işte Bizans kalıyor ama şuralara da yine devam ederim ben yutmaya. Abi işlemeyen demir demir değildir. Evet. Sana ben bir savaş ilan edeyim kardeşim. Düklük fethedeyim. Daha önce alamadığım İtil Yüce Şefliğini almak istiyorum. Ya çok prestijim var. Ben bu prestiji harcarım abi. Ordumu harcarım. Ama ordum toplanmış. Ölmesem de ordumu bir geliştirsem keşke ya. Vallahi ölmeyeyim de ordumu geliştireyim ya. Orduları topla. Abi şu ordulara baksana be. İyi maşallah var ordularımın ya. Bunun başında Danişment İnanoğlu var. Bunun başında Şef Sokal var. Şef Mahmut var. Alp Yürek var. Yüce Şef Atilla Dilekoğlu var. Tamam. Bunların başkentinin yeri falan mı değişmiş ya? Abicim sen gel. Buranın başkenti nerede oğlum burası? Şuraya gel. Sen gel. İtil var ya. Gel şu İtil'e gel. Sen de gel. Şuraya gel. Sen de şu İtil'in oraya gel. Şuraya. Destek çık onlara. Şu alakasız yerinde kuşatılmasını istiyorum abi. Orada nasıl bir şey oldu onlar oraya geçti hiç bilmiyorum ama orada yerel bir, bir takım adamları kestim. Yerel bir takım adamlar. Hazarya'ya karşı şurayı da ele geçiriyorum. Şunu arkamdan vurmasınlar diye. O da önemli. Seçilebilir hanedan mirası da bak güzel. Takip verimliliği geri çekilme artsın diyor. Halk görüşü artabilirmiş. Düşmancıl plan başarı ihtimali yüzde on artar diyor. Bak bu da önemli ya. Dindarlığımın artmasına gerek yok abi. Plan Plandan yürü ya. Plandan yürü vallahi. Bazen birilerini çünkü entrika ile öldürmek istiyorum. Cart diye ölsünler yani. Hiç beni uğraştırmasınlar. Bu adam burayı ele geçirdi. Sıra açığa çıkarıldı diyor da ilişki kasacağım diye. Kimin aklına gelirdi abi? Okumayacağım. Yine biri birini aldatmış abi artık. Bunu aldık be artık böyle hikayelerden. Okumak istemiyorum ben. Bu da oraya ele geçiriyor. Güzel. Şimdi paşam sen burayı ele geçirdin mi? Bu burayı aldı ya. Sen gel. Alakasız buraya gelme ya sen. Sen de şuralara gel. Orayı ele geçir bakayım. Güzel, burayı ele geçirdin. Şu toprakların bir şeyi var mı ya? Yoksa burası mı oranın şeyi? Gel abi şurayı ele geçir. Orayı bitirdiysen. yüzde otuz sekize çıktı. Güzel. Adamların başkentini falan ele geçiriyoruz. Bir de yine yüzde otuz sekiz yani. Enteresan. Şuraya gel abi. üç bin kişilik takviye geldi kardeşim. Takviye. Şuraya takviyede bulun. Bunlar bin kişiye düşmüş. Hatta şuradan yani aynen buraya geldi. Bir direnişle karşılaşmadık şu ana kadar. Bu bin yüz kişi orada besleniyor galiba. Sayılar artıyor çünkü. Şurayı daha hızlı kuşattım bakayım, beş bin kişi. Saray entrikası. Ha, benim tutsağım olan Girgen'i öldürmeye çalışıyorlarmış. Bunun arkasında kim olduğunu bilmiyoruz ama öğreniriz. Abi yani reisim bütün ülkeni fethettim ulan anasını satayım. Ne zaman düşeceksin ya? yüzde seksen yedi oldu da. Plan açığa çıkarılmış abi. Girgen'i öldürmeye çalışan Albay Alag'ın karısı Albay Çeçheyye Yigen falan falan filanmış işte ya. Gevezeyit dedim. Ben niye gevezeyit dedim de öyle bir sert çıktım bilmiyorum. Abi burayı kuşatmıyorsun değil mi oradan? Gel şuraya. Bir yeri daha bitecek. yüzde doksan beş oldu tamam. Komşu hükümdarlar savaş kaybetti. Gayet güzel. Gayet temiz. yüzde doksan dokuz, yüzde yüz oldu. Talepleri dayatabiliyor muyum? Dayatamıyorum. Neden dayatamıyorum abi? yüzde altmışa düştü. Nasıl yüzde altmışa düştü ya? Oğlum adam arkanızdan bak kuşattığımız yerleri geri falan alıyor. Siz niye izliyorsunuz lan bunları? Öldüm işte. Tam yüzde yüz olmuştu, öldüm ya. Hantoga ile yoluma devam edeceğim. O adamı orada kestim. Tamam yüzde yüz abi güzel. Talepleri dayat. Savaş bitti, çok güzel. Savaş bitti, ben burayı aldım. Hantogay olduğum için yirmi idaresi vardı bunun değil mi? yirmi idaresi var. Çocuğum var mı? Çocuğum da varmış ha. Çocuğum yok abi pardon. Ayşe kardeşime geçiyor. Daha çocuğum olmamış. Önemli değil. Şunları bir geç abi. Şimdi birkaç yere bakmamız lazım. Kardeşim olmadığı için ülkem bölünmedi. Hem de Hazarya fethiyle başlamış oldum. Hani iyi bir komutan olduğumu da gösterdim diyebilirim. Babamın tabii bitirmesi gereken işi son noktayı koymuş oldum abi. Boş kaleye topu yuvarlamış olduk. Ama olsun. Orduları terhis et. Arkamda bir örgütleşmeler şu anda yok. Konseylerim boş çünkü. Hemen bunu vermem lazım ki örgütleşmesinler. beş kişi bekliyor abi. Buraya seni veriyorum. Vekil Harç'a seni veriyorum. Maraşelli'ye seni veriyorum. Casus başına da seni veriyorum. Bir kişi kalıyor. O da benle eksi yetmiş sekiz. Ona da hediye gönderiyorum. Biraz düşsün diye. Üstüne onu bir de etkiliyorum. Arkamdan iş çevirmesin diye onu etkilemem gerekiyordu. Yaşam tarzımı seçeyim. Benimki bu bir yerden hiç ilerlemiş mi abi? İdareden ilerlemiş. Normal idare ilerlemesi çünkü daha yüksek bunun. yüzde elli daha hızlı ilerliyor idareden. Nereden ilerliyorsun sen? Buradan ilerliyorsun ha. Burası da Çok gereksiz bir yer be. İdareci özelliği almak için mi gidiyordum buradan? Şurası daha iyi abi. Burası daha iyi de senin şu anda ne alman lazım? Ya idareden hızlı ilerlediğin için idareyi alayım ben biraz. Aylık gelir mi artsın diyor, idare mi artsın diyor. Saray mensubu ve misafir görüşü artar diyor. Dur bakayım. Şunu ver ya ortadakini. İdarem üç daha artsın benim. Şu asker sayım on bine düştü. Çünkü yüksek şamanım beni pek sevmiyor. Yüksek şamanla arayı yaparız. Prestijim çok yüksek, param var. Her şeyim iyi şu anda. Ayşe evlenmemiş kimseyle de. Tutsaklar için bir fidye isteyeyim, bir para alayım. Şimdi param kaç olacak? Param bin dört yüze geldi abi. Çok iyi. İkalay diye biri için on altın ödüyormuşum. Ödeyeyim abi. İkalay serbest kalsın. Kim bilmiyorum o ama bizden biriymiş. Arkamdan bir örgütleşme yok. İsyan eden yok. Vasallarımla bir anda ilişkim neredeyse iyi olarak döndüm. Bir kişinin ilişkisi benimle kötüydü. Onu etkiliyorum. O bitsin, yüksek şamanımı etkileyeceğim. Eşim bana nerede yardımcı oluyor? Saray entrikalarında yardımcı olma yavrum ya bana. Sen bana her şeyde yardımcı ol. Benim her şeyim biraz artsın. Ben zaten iyi bir çarım yani. Hantogay. Hantogay ama senin bir tipini değiştireyim ben ya. Sen kaç yaşındaydın? yirmi altı. Genceciksin. Eşimiz kırk yaşındaymış. Aşkın yaşı yok. Berbere gel bakalım. Berbere gel. Şapkalarını çıkaracağım ya, başlıklarını. Saçlarını görelim. Evet, böyleyim ben. Bak tam şu sol alttaki gibiydim. Artık böyleyim abi. Değişiklikleri uygula. Aynen, daha bir karizma oldum ya. Tamamdır abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Böyle tertemiz kaymak gibi bir ilerleme kaydettiğimizi düşünüyorum. Hazarların mesela gücü zaten yok, yine yok yani. Bunlara tekrar savaş ilan edip düklük fethi dersem benim tam ortamda bir yeri bunlar almışlar. Üzücü ama ben buradan ilerleyebilirim. Tam ortamdaki yeri de alabilirim tabii. Ya tam olarak düklükler de acayip bölünmüş olduğu için bunları tamamen yok etmem uzun sürecek. Prestijim çoktu aslında. Krallık fethi diyebilirim direkt. Mesela yedi sunun gücü yok şu anda yani, var da olmadığı zaman örnek veriyorum yedi suya krallık istilası dersem haşmetli olmadığım için diyemiyorum. Peki. Peki abi. Uğraştırırdı zaten beni de. Bak şu anda mesela ülkede üçüncü seviyeye mi dörde geçebiliyor muyum abi? dörde geçebiliyorum. Bu bana ne veriyor peki? Doğrudan vasal görüşüm geçtiğim anda çok düşüyor. O yüzden bunu şimdi yapamam. Bunu biraz daha ilerli, ileri çağlarda, ileri tarihlerde yapabilirim. Vasallarımın görüşü iyice artınca. Feodal veya aşiret yönetimine geçebiliyormuşum. Bağımsız kabile hükümdarları. Bu yasayı da çıkarabilirim. Bana iyi bir katkısı varsa çıkarayım yani. Asker sayım on bin yedi yüze gelmiş. Çok iyi. Aram iyi olunca şamanımla o tekrar on üç bine on dört bine gelir. Aa, burada böyle bir ülke varmış abi. Çok sağlam askerleri var ama var ya yirmi iki bin dokuz yüz bunlar. Bunlar bana iyi dalmıyorlar ya. Bunlar bana bir dalsalar. Benim müttefiğim yok çünkü. Ben bunlarla müttefik olurum ama. Harbi diyorum bak. Ben bunlarla mesela müttefik olabilir miyim abi? Evlilik düzenleyebiliyor muyum? Mesela Ayşe. Ayşe ile sizden şunu evlendirebiliyor muyuz abi? Kabul etmeyecek diyor. Niye etmiyorsun? Ha? Niye etmiyorsun yani? Abi Ayşe'yi ittifak için evlendirsem ben. Buradan ırsi özelliği seçili değil değil mi? Bak ırsi seçili diyor. Bunu hepsi yaptığım zaman şimdi olacak mı evlilik? Ha, bunlarla da evlendirebiliyorum ha. Saray mensubu Kutalmış'la bunu evlendirirsem yine kabul etmiyor ki. Mesela Ayşe'yi seçmiş olsaydım buradan karşısına bunlar gelebiliyordu. Ha.
Eksi elli dokuz da kabul etmiyor. Sen zorluyorsun bizi de neyse. Şuradan ittifak gücü olarak bak bunlarla ittifak sağlayabiliriz diyor. Bunların bayağı iyi askeri varmış abi. Ayşe sen şunlarla evlensene ya. Bunlar nerenin hükümdarı? Neresi hocam orası? Çok uzaktasın ama ya. Bana desteğe nasıl geleceksin sen? İyi askerin falan var ama. Bak bunun da iyi askeri var. Sen neredesin? Sen de onun bir tık üstüymüşsün. Bir de bunlar beni savaşa çağırıp duruyorlar ya. O benim çok canımı sıkıyor ya. Savaşa gel de savaşa gel. Savaşa gel de savaşa gel. Sen kardeşim abi ne bu Hintliler ya? Bir bırakın Hintlileri ya. Türk yok mu abi? Çok az askeri olan buralar var. Neyse diğer bölüm bakarız. Olmadı şuraya şurayla bir evlilik düzenlenir. Zaten benim dibimdeymiş ya. Ben aşırı büyüğüm abi. Her yer bana yakın. Bir ara bir Bizans Oğuz fight'ı kopacak. O zaman fena olacak işte. Yani var ya aynen. Birisi bana dalıp da beni çok şaşırtmazsa. Ben hatta şu anda bunlara komşuyum. Komşuyum, bunların da on bin küsürü var. Benim de on bin küsürüm var. Kopmayacak şu anda bir savaş da. Of. Direkt şurayı yutabiliyorum ya. Benden bir tık üstün gözüküyor ama. Ha benim prestijim çok ya. Onu ben ordumu bir geliştireyim tekrar ya. Şurada bak üç yüz tane asker var. Bunu bir geliştir abi. Harca onu dört yüze çıkar. Neyse. O zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Şöyle dünyayı da şöyle koyayım. Kocaman bir Oğuz gözüksün yani orada. Eğer buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz. Yorumlarınız için de teşekkür ederim. Yorum, eğer bir düşünceniz varsa yorumlara yazabilirsiniz.